Anne anne, çikolata alalım mı?
Oğlum daha yeni yedin, gel buraya, evde var zaten. Evde veririm ben sana.
Ama ya ben şimdi istiyorum.
Anneciğim sabret artık, eve gidiyoruz lütfen. Allah Allah.
Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, siz nasılsınız? <laughs>
Teşekkür ederim. Nasılsınız Demet Hanım? Ergün Başçavuş benden çay sipariş etmişti. Afiyetle içiyorsunuzdur.
Onlar nedir acaba?
Ha, bunlar Elmalımızın yerel gazetesi efendim. Buyurun size de verelim.
Ne kadar güzel, yerel gazete mi çıkartıyorsunuz?
Buyurun.
Aman işte efendim bütün gün kır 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 bununla uğraşıyor. Vallahi berber demeye bin şahit lazım.
Ne, hiç öyle demeyin vallahi, çok büyük emek var bu işte yani.
Sağ olun.
Benim annem de gazeteci.
Öyle mi? Muhabir misiniz?
Ay yok değilim. Yani bir tarih gazetesi benim yazılarımı yayınlamıştı. Ben üniversitede Dil Tarih Fakültesinde akademisyenlik yapıyordum da.
Tarihçisiniz o zaman.
<sighs> Yani uğraşıyorum diyelim. Ama yani çalışmalarım bile yarım kaldı. Doktoramı tamamlayamadım. Alper doğduktan sonra yarım kaldı.
O zaman yazılarınızı bekliyoruz efendim. Madem tarihçisiniz, sizin kaleminizden Hatay'ımızın tarihini okumak eminim çok güzel olacaktır.
Ha, 40 yılda bir doğru laf ettin. Vallahi ben senin gazete okurken sıkılıyorum ya. İçinde hiçbir şey yok. Ama Ayşe Hanım'ın yazılarını büyük bir zevkle tekrar tekrar okurum. <laughs>
Çok teşekkür ederim, estağfurullah ama yani inanın çok zaman geçti. Yani nasıl olur böyle bir şey hiç bilmiyorum. Benim çok vaktim olmayabilir böyle bir şey için.
Şöyle yaparız efendim. Tamam, siz eski yazılarınızı yollayın bana. Onları yayınlamaya başlarız. Sonra bilahare yenilerine geçeriz.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim Ayşe Hanım. Bu ihtiyar kafaya taktıysa ne yapar yapar size ikna eder. Onun için hiç uğraşmayın, şimdiden evet.
Bilemedim ama tamam yani o zaman ben size eski yazılarımı göndereyim Şahin Bey.
Eminim çok güzel olacak efendim. Çok çok.
O zaman görüşürüz inşallah tekrar. Barış komutanıma, Ergün komutanıma selam söyleyin lütfen.
İletiriz, iletiriz.
İyi günler efendim.
İyi günler, hoşça kalın. İyi günler.
Ya Zühtü sen ne yaptın yine? Ha? Demet Hanım cin görmüşe döndü senin laflarını duyunca.
Ya sorma.
He.
Şahin, Ergün Başçavuş benden bir çay sipariş etti.
He.
Hani şu 17 tane çocuğu olan ihtiyar var ya.
He.
İşte ha onun tarifinden. Çocuk meselesi ya.
Ben de işte ne bileyim öyle boş bulundum söyleyiverdim ya.
Ben sana ne diyeyim Zühtü? Ya ben sana ne diyeyim ben? Bana bak, sen iyi değilsin Zühtü, iyi değilsin. Sana söylüyorum, uzun zamandır sende bir haller var diye.
Var değil mi? Var var.
Senin aklın dolu, aklın. Sen takmışsın Şirin'e, bir türlü çıkamıyorsun. Bak kardeşim, seni en iyisi ben bir dağlara taşlara götüreyim ha. Zühtü. Kardeşim seninle bir ava çıkalım biz ha. Epeydir de gitmiyorduk, ne dersin? Ha?
Çıkalım.
Çıkalım.
Beni dağlara götür Şahin.
Seni ben bir dağlara götüreyim. Hadi. Yürü yürü. Ben sana ne diyeyim ya?
Al bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bizimki erkenden uyumuş. Bayağı yoruldu galiba. Ne yaptınız bugün?
Biz Demet'le alışverişe gittik bugün. Her şeyi istedi. Anne onu al, anne bunu al. Koşturdu durdu falan. Acayip heyecanlıydı.
Ne güzel.
Evet. Barış, biz bir de bugün Şahin Bey'le karşılaştık.
Zühtü? Kesin yanındadır.
Bakıyorum sen iyice elmalı olmuşsun.
Benim görevlerimin arasında görevlerimi tanımak da var bilirsin. Şahin Efendi soyadı gibi çok beyefendi bir adam. Zühtü'ye hiç benzemez ama çok da iyi anlaşırlar.
Evet gerçekten Şahin Bey çok kibar biri. Bir de yerel bir gazete çıkartıyorlarmış. Sen biliyor muydun?
Evet evet. Her sayısını gönderirler bana. Okurum.
İşte Şahin Bey benden bugün gazetede yazı yazmamı istedi.
Aa,
Yani sonra tarihle ilgilendiğimi öğrenince iyice ısrar etti. Şimdi ben başta çok zamanım olmaz diye pek olumlu bakmadım ama... biraz düşününce bu fikir benim de hoşuma gitti aslında, biliyor musun? Sen ne dersin?
çok iyi düşünmüşsün. Senin için değişiklik olur. Ben de üzülüyordum. Alper'den sonra üniversiteden, işinden, gücünden uzak kaldım.
Barış, üzülecek bir şey yok ki. Biliyorsun bu benim kendi tercihim. Zaten senin de benden hiçbir zaman bir talebin olmadı. Ben seninle ve oğlumla böyle yaşamaktan çok mutluyum.
Bilmez miyim karım benim. Gel bakayım gel. Demek siz akademisyenliği özlediniz ha Ayşe Hocam? Binbaşı Barış.
Barış. İyi misin?
İyiyim canım ben, iyiyim. Alper nasıl?
Bunu zor uyuttum ya. Sayıklayıp duruyor adam babam ateş edecekti diye.
Yok canım. Delinin teki işte cadde ortasında silah patlattı çocuk da ne yapsın korktu.
Barış, yine Antalya'daki gibi oldu. Yani böyle heyecanlandığı zaman sağlığını etkiliyor. Diyorum ki yarın bir hastaneye mi götürsek acaba?
Ben de bu durumu seninle konuşacaktım. İçeri geç geliyorum ben. Şu vadedeki çatışmada yaralanmıştım ya ben.
Hı.
Kerem Asteğmen işgüzarlık yapıp beni hastaneye götürdü. Röntgenimi çektirdi. E'si böbreğimin birini Alper'e verdiğimi biliyor.
Barış ya başkasına söylerse?
Söylerse yapacak bir şey yok. Olan oldu. Arada Alper'i de kontrole gelecek.
İyi gelsin o zaman yani. Yarın gelsin istersen.
Merhaba, Asteğmen Kerem.
Buyurun geçin Kerem Asteğmen.
Teşekkür ederim.
Buyurun tanıştırayım. Aa, siz tanışıyor muydunuz?
Evet, tanışıyoruz.
Şirin Alper'e ders çalıştırıyor.
Ne güzel.
Nasıl gidiyor? Bitti mi acaba?
Bir soru kaldı ama yarına da bırakabiliriz.
Olmaz. Zeynep öğretmenime ne derim ben sonra?
İyi tamam, devam edin o zaman. Ben size bir çay getireyim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Nasılsın?
Sizce nasılımdır Kerem Asteğmen?
Çok yanlış oldu, çok.
Nesi yanlış?
Ha, yok yok. <laughs> Seninle bir alakası yok. Sen devam et. Aferin sana. Keşke önceden haber verseydin Zühtü Balaban babam diye.
Siz de keşke önceden haber verseydiniz yanlış oldu diye.
Telefonum bile yok. Ben de nasıl haber vereyim? Alper'in de telefonu yok mesela bende.
Benim cep telefonum yok. Ama haftaya yaş günüm var. Belki biri alır.
Alper, senin yaşında bir çocuğun ne işi olur cep telefonuyla?
Senin ne işin var Şirin ablamın telefon numarasıyla?
<laughs> Yeni nesil işte, zamane çocuğu. Y nesli. Anlaşıldı. Doğum gününde cep telefonun benden.
Aferin Alper, doğru çözmüşsün.
Ne oldu, bitti mi?
Bitti. Gelişme var Alper'de, çok gayret ediyor.
Aferin benim yakışıklı oğlum. Ben geçireyim.
Telefonunu isterim. Ona göre çapkın.
Alper.
Kerem Asteğmen seni muayene edecektim. Hadi sen içeri geç, tamam mı? Kerem Asteğmen. Duyduğuma göre siz kocamın durumunu öğrenmişsiniz.
Evet.
Bu bilginin duyulmaması bizim için çok önemli. Yani eğer öğrenirlerse Barış emekliye ayrılır. Ve askerlik onun için çok önemli. Lütfen bunu onun elinden almayın, olur mu?
Kim o?
Benim Kerem.
Açsana.
Ne işin var burada?
Şirin Allah aşkına açar mısın şu kapıyı? Biri görecek şimdi.
Alamam seni içeri. Evde yalnızım.
Ne olacak? 2 dakika konuşacağız kapının ağzında. Açar mısın lütfen şu kapıyı?
Açamam. Ne diyeceksen de.
Niye söylemedin Zühtü abinin kızı olduğunu?
Ben nereden bileyim bilmediğini? Hem bilsen ne olacaktı?
Ne bileyim. Hiç olmazsa bu şekilde öğrenmek istemezdim.
Başka kim biliyor?
Necmi uzman biliyor. Yani o en başından beri biliyor. Ben seni takip ettiğim kermesten beri.
Başka?
Bir de Ergün Başçavuş biliyor. Gerçi o nasıl tahmin etti anlamadım. Ha, bugün şey dedi. O kağıda ben sana aşık oldum yazıp Şirin'e veren sensin demek ki dedi. Nereden biliyor anlamadım ki. Hayırdır Şirin Hanım? Etrafınıza mı anlatıyorsunuz yoksa?
Evet ya. Gittim Ergün Başçavuş'a şikayet ettim seni. Sapığım var dedim. Çok kızgınım sana Kerem Asteğmen. İyi geceler.
Şirin. Şirin açar mısın lütfen şu kapıyı? Şirin. Açar mısın?